Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Eee Face'ten beni takip edenler e, veya arkadaşlık isteği bilir arkadaşlar. Eee, gördüğünüz gibi şöyle iki yüz abone olduk arkadaşlar, yani iki yüz aboneye geçtik. Eee, ben de e, ona e, yani ona özel Face'ten bana tebrik mesajı yazın demiştim arkadaşlar. Siz de e, ge- e, attınız. E, ben de onların videosunu alacağım arkadaşlar. Bugün video biraz kısa olabilir ama e, yine de videosunu almak istedim arkadaşlar. Yazın arkadaşlar, gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, videoyu e, yani bu şeyi yirmi beş kişi beğenmiş, yirmi üç kişi. Yok, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve ben beğenmişim yirmi altı kişi. Yani yirmi beş kişi beğenmiş arkadaşlar. Bu beğenen herkese çok, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi yorumları okuyalım. Ee, size gördüğünüz gibi. Mehmet Taha Elma demiş ki helal olsun kardeşim, nice iki yüz abonelere. Teşekkürler e, Mehmet. Hasan Emre demiş ki kanka yüz abone de yaptın ya, bir dahakine üç yüz abone de yap. Bence ben de beş yüz de yapacağım. Hasan herhalde şey anlamış, tebrik anlamış yine bu e, yüz abone özel YouTuber'lardan görüntü aldım tebrik anlamış. Ee, o da tebrik etmiş, teşekkürler. Enes Bayram tebriklerin başa, tebrikler başarıların devamını dilerim kardeşim demiş. Teşekkürler Enes. Ee, Murat Murat demiş ki tebrik ederim YouTube hayatına başarılar Selim Erdoğan demiş ve beni etiketlemiş. Çok teşekkür ederim Murat. Ee, Efe Yakut demiş ki hayırlı olsun, gittikçe büyüyoruz nice abonelere. Efe Yakut da beni çok sık takip edenlerden biri. Face'ten bana ulaşan biri. Emir Aş demiş ki iki yüzüncü abone kutlu olsun Miço nice abonelere. Ee, sağ ol Emir, sınıftan arkadaşım, canım kardeşim. Teşekkürler. Ömer Bayram demiş ki kuzenim, yani kuzenim, akrabamız. Herkes başaramaz. Tebrikler, başarı devam dilerim. Çok teşekkür ederim Ömer. Şöyle aşağı inelim biraz. Ersu Aç demiş ki helal lan nice aboneleri demiş. Teşekkürler Ersu. Bu da benim okuldan arkadaşım. Liseden. Tasarımcı Polat demiş ki helal olsun kardeşim, nice iki yüz abonelere ve on dokuz tane yorum atmış. Böyle on dokuz tane bunu atmış. Gerçekten teşekkür ederim. Ben de şöyle kalp yazayım arkadaşlar. E, mutlu olsun. Ömer Vakan da demiş ki hayırlı olsun kardeşim demiş. Teşekkürler Ömer. Uğur Yıldız demiş ki kardeşim sen hak ettiğini alıyorsun. Başarının devam dilerim. Tebrikler demiş. Teşekkürler Uğur. Gerçekten hepiniz değerlisiniz. Cihan Kocaşok demiş ki hayırlı olsun Miço demiş. Ee, bunlar da benim okuldan arkadaşım arkadaşlar. Neden Miço yazdı diye sorarsanız Miço benim okuldaki lakabım. Çok uzun bir şey. Onun da eğer bu video elli like gelirse anlatacağım arkadaşlar. Muhammed Sedat Cilcan demiş ki arkadaşlar tebrikler demiş. Teşekkür ederim. Mehmet Emin Erdoğan demiş ki hayırlı olsun başarılar demiş. Doğukan Yağcı yine okuldan arkadaşım arkadaşlar demiş ki hayırlı olsun Miço, bu da Miço demiş. Miço benim okulda sınıftaki lakabım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bu videoya elli like gelirse arkadaşlar Miço bana neden Hacı Miço dediklerini, Miço dediklerini anlatacağım arkadaşlar.
Enes Sürer de sınıftan arkadaşım hayırlı olsun lan demiş ve böylelikle arkadaşlar ee, seven arkadaşlarımız, bizi takip edenler yorumunu göndermiş. Eee gönderen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz çok değerlisiniz arkadaşlar. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Bugünlere bizi getirdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Öncelerde ayda yılda üç beş abone atıyorduk arkadaşlar. Şimdi bir video atıyorum. dört beş abone geliyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar şöyle ee, göstereyim. Biraz daha küçülteceğim arkadaşlar. Şöyle ee, görüyorsunuz şu an arkadaşlar. on sekiz Mart Cumartesi arkadaşlar bugün. Ve bugün arkadaşlar e, inşallah e, bir aksilik çıkmazsa e, yayın açmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hasan'la, yani Hasan'la yayın açmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yine kardeş kanalımız. O da benim sınıftan arkadaşım eski okulumdan. Hepinizi seviyorum. Bizi de sevdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bunun yanında bir tane daha duyuru gelecek seriler hakkında. Onu da kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Siz kralsınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.